AK Parti içerisinde iyi hukukçular var. <clears throat> Muhalefette de var. AK Parti içerisindeki hukukçular derken onlara seslenmek istediğim için bu deyimi kullandım. Diyelim ki hükümete karşı bir yargı darbesi planlandı. Diyelim ki yerde, gökte, bütün taşın altında ortaya çıkan bu McCarthy'nin komünistleri gibi bir cemaat örgütlenmesi var. Diyelim ki bu konuda söylendi haşhaşinler bilmem neler falan, bunların hepsi doğru.
Tam onu soracaktım efendim. <laughs> Haşhaşi benzetmesi de var.
Diyelim ki bunların hepsi doğru. Eğer biz demokratik bir ülke olacaksak buna karşı aldığımız tedbirlerin de ne ölçüde demokratik olduğuna dikkat etmemiz lazım. Hem Avrupa Birliği'ne dahil olalım, Avrupa'ya gittiğimiz zaman itibar görelim. Hem Avrupa Birliği standartlarını uyguluyor diyelim. Hem de bu tırnak içinde darbe teşebbüsüne karşı mücadeleyi de kimse karışmasın, bildiğimiz gibi yapalım. Bu olmaz. Avrupa Birliği size diyor ki yargı bağımsızlığı. Çeteyle mücadele edeceksin. Yargı bağımsızlığını koruyarak mücadele edeceksin. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda teftiş kadrosunu boşaltarak çeteyle yapacağın mücadeleyi Avrupa Birliği kabul etmez. Dikkat ederseniz Avrupa Birliği'nden yapılan açıklamada böyle çete, çete, haşhaşi, darbe bilmem ne falan kavramları geçmiyor. Neden? Avrupa Birliği'nde faşist bir hareket olduğu zaman dahi hukukun içerisinde kuvvetler ayrılığı ilkesine göre, bağımsız yargı ilkesine göre hareket ediliyor. Senden de beklediği bu. Eğer herhangi bir darbe girişimini önlemek için siz demokrasiyi, o kuvvetler ayrılığını riske düşürecek kalıcı bir düzenleme, kurumsal bir düzenleme yaparsanız, siz o darbeyi önledikten sonra sizin yargınızın ne ölçüde bağımsız olacağına dair kuşkular duyar, yabancı sermaye bile bunu tereddütle karşılar.
Evet. Başka riskler doğurur diyorsunuz.
Bir yığın sayılabilir. Bu açıklaması insana ferahlık veriyor. Fakat bunun Avrupa Birliği'ne yönelik bir retorik mi ya da hafif bir makyaj güzellemesi mi, yoksa gerçekten meydana gelecek bir düşünülen bir değişiklik mi olduğunu zaman içerisinde göreceğiz. Sayın Bakan'ın referansta bulunduğu Venedik Komisyonu'nun hakim ve savcıların atanmasına dair kriterler diye bir belgesi var. Orada HSYK gibi kurullarda Adalet Bakanlığı'nın yetkisinin sembolik olması gerektiği belirtiliyor. Yeter artık.
Evet.
İzahı fazlasına lüzum yok. Evet.
Peki dün bir de HSYK yeni üyeleriyle ilk kez toplandı ki Bekir Bozdağ da ilk kez katılmış oldu. Oradan da görev değişikliği kararı çıktı. Onu nasıl yorumlarsınız ilk toplantıdan?
Valla ben onu üzüntüyle karşıladım. Bu ismi geçen, yani şu daireden alındı öteki daireye atandı diye ismi geçen Hakimleri, savcıları ben tanımıyorum, HSYK üyelerini bilmiyorum. Yani muhakkak hepsi muhterem isimlerdir. O makama gelmek için bir hukukçunun ne kadar emek sarf etmesi, ne birikimlere sahip olması gerektiğini biliyorum. Fakat bu atamanın HSYK'nın bağımsızlığına ilişkin açıklamayı imzalayıp imzalamama kriterine göre yapılmış olması ve atamayla belirli bir dairede, birinci dairede bir çoğunluk sağlama çabasının seziliyor olması bile insanı tedirgin ediyor. Biz HSYK'da hiçbir değişiklik yapmadık. Sadece üyeleri sen şuraya, sen şuraya falan satrancı yeniden düzenledik. Bu bile kaygı verici. Hele de bugünkü Türkiye'de olduğu gibi istikrar endişesinin olduğu, politik gerilimin çok yüksek olduğu, muhalefette iktidar yargıya el koyma endişesinin olduğu, iktidarda da darbe, bana karşı yargı darbe yapmak istiyor denilen dönemde güvenilir ilkeler ve istikrar son derece önemlidir. Ama sen elinde iktidar çoğunluğu var diye istediğin değişikliği yapıyorsan bendeki güvensizlik ve sinir hali artar. Buna karşılık aksi yapıldığı takdirde de sende artar. Onun için HSYK'da istikrar korunmalı. Fakat bu üye değişikliğini bu istikrar prensibine aykırı gördüğüm için ben tereddütle karşıladım.
Peki Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in açıklamasında, son açıklamasını da birkaç cümleyle izleyicilerimizle paylaşalım. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda ortaya çıkan öneri üzerinden çalışılabileceğini belirtti Cemil Çiçek. Anayasa değişikliğinde irade varsa sorunun %98'inin çözüldüğü kanaatindeyim ama öyle bir irade şu anda ortada göremiyoruz CHP'nin reddi dolayısıyla. Kalıcı çözüm yani anayasa değişikliğindedir diyor. Diğerlerinin aslında kalıcı bir çözüm olmadığını ifade ediyor Cemil Çiçek de.
Cemil Çiçek, aynen katılıyorum. Zaten dikkat edersen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı aynı istikamette açıklamalar yapıyorlar. Yani çok açıkça partizanlık kokan bu HSYK teklifini bir kenara bırakın. Anayasa üzerinde bu işi çözmeye çalışın. O da partilerin uzlaşmasını gerektirir. Biraz önce söyledim. Elde partilerin uzlaştığı, en azından CHP ile AK Parti'nin iktidar ve ana muhalefetin uzlaştığı bir taslak var. Anayasa Uyum Komisyonu'nda. Orada yargının göstereceği adayların içerisinden parlamento seçim yapıyor. Bu son derece yanlıştır. Yargı kendi içerisinden seçim yapmalı. HSYK'nın yargıç ve savcı olmayan üyeleri var. Avukatlardan üye seçiliyor. Hukuk profesörlerinden üye seçiliyor. YÖK'ün göstereceği adaylardan. Tamam, bunları meclis seçsin. Ama yargının içerisinden AK Parti'nin kontenjanından şu kişiler seçilecek, muhalefetin kontenjanından bu kişiler seçecek diye yargının içerisinde seçim yaptığınız zaman bu kızgın siyasi kamplaşma ortamını HSYK'ya, dolayısıyla sulh mahkemesine, Asliye Ceza Mahkemesi'ne kadar taşımış olursunuz. Sayın Cemil Çiçek'in söylediği doğrudur. Anayasa Komisyonu'nda partilerin uzlaştığı metin esas alınmalı. O metinde yargının yapacağı seçimlere partilerin hiçbir şekilde karışmayacağı bir rötuşla o esas alınarak geliştirilmeli. İşte bunun için dediğim gibi iktidarın dondurma, muhalefetin de geri çekme siperleri var biliyorsun. Sipere yattılar orada. Bir üçüncü formülle, bir diplomatik üçüncü bir kavramla bu yolu yeniden açmak lazım.
Sipere mi yattılar, sipere yatmış gibi mi göründüler? Artık bir sürü soru var efendim ortada, biliyorsunuz.
Evet. Sipere yattılar derken ben onu hareketsizlik anlamında söyledim yani.
Yani şey anlamında yani neticede adım atmalarını engelleyen şey olarak gösterdiler o söylediğiniz ifadeleri, belirttiğiniz ifadeleri.
Evet. Evet, evet öyle söyledim.
Peki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün tavrı için ne söyleyebilirsiniz efendim? İşte muhalefet liderleriyle görüştü, Başbakan Erdoğan'la görüştü. Yaptığı son açıklamadaki onu da izleyicilerimizle paylaştık. Hükümetin teklifinde bazı değişiklikler yapılması yönündeki görüşünü Başbakan Erdoğan'a aktardığını da açıkladı Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. O da anayasa değişikliğinden yanaydı ve AB kriterlerine bakın orada örnekleri var mesajını da veriyor Cumhurbaşkanı Abdullah Gül.
Cumhurbaşkanı HSYK konusunda 3 kavramı vurguluyor. Yargının bağımsızlığı, yargının tarafsızlığı, Avrupa Birliği kriterleri. Biz bu üç açıdan baktığımızda meclisteki HSYK teklifi kabul edilemez bir tekliftir. Yargının bağımsızlığına da aykırıdır. Yargının tarafsızlığını önleyecek bir siyasi ağırlık meydana getirmektedir. AB kriterlerine de uygun olmadığını işte biraz önce çok özet olarak söyledim. Eğer HSYK teklifi Avrupa kriterlerine uygun hale getirilirse mesele yok. Ama daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir ifadesi var. İktidarla muhalefet uzlaşarak anayasal bir çözüm bulurlarsa bu ülkeye de çok iyi bir mesaj olacak. Dışarıya karşı da çok iyi bir mesaj olacak. Bunlar kavga ederler, hiçbir problemi çözemezler. Görüntüsünün meydana getireceği döviz fiyatı başkadır, dolar fiyatı başkadır. Zor zamanda bunlar bak bir araya gelip çözebiliyorlar mesajını verirseniz piyasadaki iç ve dış borsalardaki hareketlenme, Türkiye hakkındaki hareketlenme başka olur. En basit örnekle söylüyorum bunu.
Evet.
Mutlaka iktidarla ana muhalefet partisinin uzlaşacağı bir HSYK formülü ortaya çıkmalı. Bunun da Cemil Çiçek'in söylediği gibi bunun da zaten elde müzakere edilebilecek bir metin var. Anayasa Komisyonu'nda iktidarla muhalefetin uzlaştığı bir metin var Anayasa Uyum Komisyonu'nda. Oradan yargı içerisinden meclisin üye seçmesini çıkarıp yargının kendi içinden üye seçmesi hükmünü getirmek ama HSYK'ya seçilecek hakim ve savcı olmayan, yargı görevlisi olmayan üyeleri de meclisin seçmesi. Tamam. Çoğunluk yargının kendi içinden seçeceği üyelerde olmak şartıyla.
Peki. Şimdi efendim bir yandan iktidarın biz argümanını görüyoruz. Yargıyı temizlememiz lazım. Paralel devlet iddiaları dolayısıyla paralel devleti devreden çıkarmamız lazım diyor. Öte yandan yani
Tamam çıkar, çıkar, yap ama HSYK'ya kendi tayin edeceğin adamları doldurarak değil. Şimdi ben Avrupa'da falanca büyükelçiyim. Bunu Brüksel'de Avrupa Birliği Komisyonu'na anlatacağım. Diyeceğim ki Türkiye'de bir darbe komisyonu oldu. Peki çözüm olarak ne yaptınız? HSYK'yı Sayın Bakan'ın atadığı müfettişlerle doldurduk. İşte ona daha fazla demokrasi demezler.
evet.
Problem burada. Biz kendimizi Avrupa'ya çok iyi anlatmalıyız. Bunu çok iyi anlattı. İşte dünyayı iyi anlatmalıyız, dünyadaki değişmeleri iyi okumalıyız diye Sayın Efkan Ala çok doğru prensipler bahsetti. Ama ben büyükelçi olarak Brüksel'e, Bonn'a, Londra'ya, Paris'e, Roma'ya, Helsinki'ye gittiğimde ben ne diyeceğim? Bir darbe teşebbüsü oldu. Peki ne yaptınız? HSYK'yı şöyle değiştirdik. Bana demezler mi ki Sayın Büyükelçi Stefan Füle de aksini söylüyor. Ne diyeceğim ben o zaman? Bitti.